5. sırada 3 numaralı Golden Pass, 2,5 boy geride 1 numaralı Airdrop, 4 boy geride Full Throttle, ondan 4 boy geride de Bayezid ve yanında 8 numaralı Starry Night sırasıyla safkanlar düzlüğe çıkıyor. 7 numaralı Romolo 1,5 boy farklı virajı önde döndü. Ortadan 4 numaralı Ulan Bator, dışındansa 5 numaralı Ardaş'a hata kalktılar. Daha geride dışta da 9 numaralı Beklenen var. En dış kulvardan da Full Throttle gelmeye çalışıyor. Son 200 metreye yaklaşılırken 7 numaralı Romolo'yu dışından gelen 4 numaralı Ulan Bator yakaladı, onu geçmeye çalışıyor. Ortadan 5 numaralı Ardaşah'ın, dışarıdan da son metrelerde Airdrop'un atakları var ancak mücadele Romolo ve dışındaki Ulan Bator arasında son 50 metreye giriliyor. Ulan Bator ve Romolo beraber geçiyor potoyu. İç kulvarda 3 numaralı Golden Pass vardı. Onun yanında da Airdrop. Onlar da tabelanın diğer yerleri için potoyu beraber geçtiler. 7 numaralı Romolo mu? 4 numaralı Ulan Bator mu kazandı Fikret Yüzatlı koşusunu? Karar varış hakemlerine kaldı.